Ne yayını?
Soygun çantası yani. Arkadaşlar soygun çantası yapıyoruz. İlk önce kazinoya geliyorsunuz kız kıyafetle. Kız kıyafeti şart arkadaşlar. Direkt kız kıyafet kullananlar, onlar biraz daha avantajlı.
Arkadaşlar YouTube'a sonra bak.
<laughs> Arkadaşlar kıyafetçiye geliyorsunuz.
Senin fotoğrafın.
8000 bit alın.
Yamaç fotoğrafı geliyor.
Oğlum bir dur lan. Buradan hangi yerden?
Yamaç fotoğrafı.
Bak içine etme bak yayını. Bak senden 40 yılda bir kere bir şey istedim. Arkadaşlar buradan Purple Color Jersey alıyorsunuz. Okumayı anlamadım burada da. Bunu alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Arkadaşlar annemin yine beni azarlaması.
Adama bir koymuş.
O yüzden mikrofonu kıstım.
Oğlum adama beni adam giderken.
Buradan bir tane araba çalın arkadaşlar. İstediğiniz bir şey.
Kanka sana Fortnite oynuyor mu?
Ne?
Ya biliyor musun?
Ha. Arkadaşlar buradan en yakın şuraya gidin hemen. Bu kıyafeti aldınız. Şimdi gidin arkadaşlar oraya. Arkadaşlar bir önceki soygun çantası fixlenmiş arkadaşlar. O yüzden olmamış. Baktım ben.
Allah Allah.
Bu fixlenmemiş arkadaşlar. Bunu kendim buldum diyebilirim.
<laughs>
<laughs> Yani arkadaşım bana söyledi de. Arkadaşlar bu arada YouTube neydi lan? PS4 oyuncusu. O da bu videoyu yayınladı. Daha net bir şekilde anlarsınız ama ses kısık olur. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar.
Prices are on the tags.
Ha, şuraya gidelim. Buraya gidiyorsunuz. Oğlum bak. 40 yılın başı bir şey istedim ya.
I don't know why I even bother.
Gloves'e geliyorsunuz arkadaşlar.
I barely make enough to buy weed, let alone pay rent.
Buradan 50. sıradakini elinize alıyorsunuz. Yani alıyorsunuz Gloves'ten. Sonra gidiyorsunuz.
Good luck out there.
Oğlum ya benim arkadaşlarım hepsi GTA'ya giremiyor.
Buradan nereye gidiyorduk?
Hey, you said you'd be here by now, honey.
Şuraya gidiyoruz arkadaşlar, silahçıya. Buraya gitmeniz şart. Yoksa alamazsınız.
Yayın mı?
Evet, yayındayım zaten.
Yayınlıyor musun video mu?
Yayın.
Kaç kişi?
Sıfır. Oğlum video gibi. Ben video çekmeyi unuttum ya. Bilmiyorum. Üşeniyorum da. O yüzden.
Oldu.
Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Tövbe ablacım ışınlandı lan.
Niye kadın karakter?
Çünkü bu kıyafeti, soygun kıyafetini almak için bunu kadın kıyafeti yapmak zorundayız. Arkadaşlar buradan paraşüt alıyoruz.
Had a pregnant lady buy a flamethrower from me earlier.
Bunlar değil. Paraşüt box'a geliyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Niye olmadı?
Oğlum arkadaşıma boktan yapmadım diye benden sana
Stay safe, all right?
Oha lan. Aa, şeyi unuttuk.
arkadaşlarım
Arkadaşlar geliyorsunuz. Inventory, body armor. Bunu body armor'unuzu takın lütfen.
kanka beni server'a gelsene.
Tamam, dur. Standart armor'u alın arkadaşlar. <clears throat>
Bana da göstersen.
Yayından bakarsın.
Bakamam kardeşim.
Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Benim internetim o kadar şey yapmıyor.
Burada 9000'e 90.000 mi 9000 mi neyse alıyorsunuz. Ben bunu aldım. Şimdi bunu alıyorsunuz.
Kanka yayınlarda yapıyor ki.
Have a nice one.
Sonra
Paya paya iş yapak ya.
birazdan yaparız, bir dakika. Sonra style'dan paraşüt, sonra bunu alıyorsunuz.
Sen mi? Murat Peşi.
Ulan bak benim beynimi döndürdün.
Mahmut Peşi.
Buradan arkadaşlar çıkıyorsunuz. Online spam karakter diyorsunuz.
Abbas Yılmaz.
Ondan uğraştık.
Sonra oğlum bir dur lan. Arkadaşlar benden bu arada anlamadıysanız Xbox PS4 oyuncusundan yapın. Şimdi buradan erkek karaktere geçiyoruz arkadaşlar.
Sonra çekimde gereksiz
Hangisi benimle? Ha, şuradan geçiyoruz arkadaşlar.
Buradan gereksiz
Eller eksik arkadaşlar, göstermeyelim.
Kaydediyorum.
Olmamış, <laughs> düzelmemiş arkadaşlar.
Kanka operatör MK1 istiyor mu?
Yok, bende var.
Şöyle bir karakterimiz kızsa siyah pembe oluyor.
Aha, hi hi hi.
Arazi oluyorsunuz farklı. Buradan geliyorsunuz. Aramaya gelip şu an karakter seçimi ben burada bırakacağım
Olta var mı olta?
Geçelim arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bunu bu arada yap.
Olta var mı olta?
Oğlum bir dur lan.
Birlikte biraz daha
<laughs>
Bak gruptan çıkar giderim ha.
Karaktere geçiyorum.
Ha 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 ha.
Araba verme de yapmam. İssi verecektim de neyse sana vermeyeceğim.
Verme. Benim için para etmez.
2.300.000.
Zaten para etmez ki.
Para etmez 2 milyon. Oğlum ona senin arabanın aynısını alırız lan.
Oğlum etmiyor ki. Araba veriyor ya sen bize. Onlar etmiyor ki.
Burada helikopter ve ya da uçan motorun serbest
Etmiyor.
Oğlum bak biraz sessiz ol. Allah'ını seviyorsan bak.
Buradayken atlayacağım.
Allah'ını seviyorum.
Ama biraz sessiz ol yoksa seni susturmak zorunda kalacağım.
Sana ne var? Allah benim aramda olan.
O zaman geçmiş olsun.
Bir kere atlayacağım.
Evet arkadaşlar onu susturdum.
Sağlıyorum. Helikopterimizi çağırdıktan sonra
Devam ediyoruz arkadaşlar.
gelsin ben
Olta var mı olta? Olta.
Evet, helikopterimiz geldi. Şimdiden
Buradan arkadaşlar hemen iniyorsunuz arkadaşlar. Ya bir helikopter ya da bir uçan motor alıyorsunuz. Ya da operatör MK1 falan. Ben bu kıyafeti yaptım arkadaşlar. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim arkadaşlar. <laughs> Gir çıksın arkadaşlar.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Çıktık arkadaşlar.
Lütfen.
Sırası.
Döverim.
Hani sırası lan?
Çünkü daha yeni çıkardım.
Ha.
Evet arkadaşlar, çok pahalıya uçan motor falan aldım.
Kaç abone var? Kaç abone?
Yo. Arkadaşlar geliyorsunuz sonra. Buradan Allah ne verdiyse atlayın.
Kaç abone?
Olmuyor. Arkadaşlar böyle olabilir uçan motorlarda. Ben de neden olduğunu bilmiyorum tam olarak.
Arkadaşlar PlayStation'dan arkadaşlar soruyorsun Osman Babalı yok Baba sandı.
<laughs> Onun daha nickini bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada geliyorsunuz, atlıyorsunuz uçarken. Sonra pek geliyor. Benim de uçan motor gidiyor. Heh.
Nasıl gidiyor? Bir daha araba mı çekiyor?
Diyor. Arkadaşlar buradan şeyiniz geliyor. Soygun çantanız. Nasıl kaydedeceğim diyorsunuz, onu da göstereyim. Ben yapamıyor olabilirim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın.
Sen orada bak.
Kaç lan? 229'du. Öyle bir şeydi.
Oha lan. Nasıl var?
Benim arkadaşım var. 19.000 şey abone.
19 bin.
Evet. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada diyorsunuz ki Allah Allah niye olmuyor? Sağ tuş yapıyorsunuz, olmuyor. Tabii ki çareniz bende. Gelin mi? Şöyle.
Çareniz bunda.
<laughs> Çıkıyorsunuz da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz da çıkıyorsunuz. Allah ne verdiyse çıkıyorsunuz artık. Biraz yakınlaşın arkadaşlar, yoksa olmuyor. Ben denediydim. Çatıya uçtum. Atlayın. Atlayamayız arkadaşlar. Arada oluyor öyle arkadaşlar. Söversiniz möversiniz ama ben de sövdüm ilk başta. İndirecek size. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yukarı çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çıktınız. İlerleyin. Koş, bas yani. Atlayın arkadaşlar. Basın paraşüte. Açın yani. Sonra dönün. Böyle döne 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 arkadaşlar. Gelin.
Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben düştüğüm için olmadı.
Atla.
Ama siz deneyin. Yalan yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bir kere daha deneyim, yayını kapatacağım arkadaşlar.
Yayını kapatma lan.
Lan ne diyorsun? Bak iyi ki dedim ha.
Arkadaşlar. Ağla.
Aa arkadaşlar abi ya, ben bunu şey yapmayı unutmuşum. Paraşüt. Onu yapacağız. Böyle yapıyorsunuz. Hayda, yine mi oldu? Deneyim, ben bir deneyim arkadaşlar.
Evet, geldi zaten. Konuşmayı da yarım burada bıraktım. Videomuzu olduğu gibi kaydettim. Bu kadar arkadaşlar. Tabii ki aslında yapmak kolay videolarda yaptık.
Kanka. Meral. Ne?
Burada atlıyorsunuz, çok dikkatli olun. Sürekli ses var oradan burada
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Ben benim arkadaşımdan gördüğüm böyleydi arkadaşlar.
ve saniye
Sonra giderken atlayın.
aslında. Arkadaşlar, burada arkadaşlar falan. Ben şu anda buraya gördüğünüz gibi burada saniye stop kendisi zaten geliyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi buradan kaydetmeye gelip
Burada kaydedin arkadaşlar.
bir TP kaydet.
Belki olmayabilir ama
Zaten
kusura bakmayın. Ha, oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan buna basın, buna basın. Hala kalıyor. Neyse, yayınımız bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.